Herkese merhabalar. Birey Eğitim kurumlarında uygulanan A Y T on beş denememizin geometri sorularını beraber çözelim. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. X pi bölü iki ile pi aralığında, yani kaçıncı bölge burası? İkinci bölge. Y de üç pi bölü iki ile iki pi aralığında, yani dördüncü bölgede olmak üzere toplamlarından hangileri sonucu sıfır olabilir? Nasıl sıfır olabilir? Birisi artı birisi eksi olur. Toplanınca da sonuç sıfır olur değil mi? Mesela tanjant x ikinci bölgede eksidir. Sinüs y dördüncü bölgede eksidir. E ikisinin toplamı da eksi olur. Dolayısıyla sıfır olma ihtimali yok. Tanjant x ikinci bölgede eksidir. Kosinüs y dördüncü bölgede artıdır. E sonucun sıfır olma ihtimali vardır. Ha, olmayabilirdi ama sonuçta olabilir demiş ya, öyle bir ihtimal var. E, kotanjant x ikinci bölgede eksidir. Tanjant y dördüncü bölgede eksidir. Toplamları eksi gelir. Yani sıfır gelmez. O zaman aradığımız cevap yalnız iki A şıkkı gelecektir. K noktası birim çember üzerinde olduğuna göre K O L üçgeni alanı kaç birim karedir diye sorulmuş bize. Şimdi dikkat ederseniz K noktasının apsisi belli zaten. Eksi kök altı bölü üç. Yani burası kaç birim? Kök altı bölü üç birim. E bu bir birim çember. Hatırlayınız birim çemberin yarıçapı birdi. Ha, burası bir. E o zaman Pisagor'dan ben burayı çok rahat bulurum. Ne diyeceğim? K L'nin karesi artı kök altı bölü üçün karesi eşittir birin karesi bir. K L'nin karesi kök altı bölü üçün karesi altı bölü dokuz değil mi? Eşittir bir. At bunu bu tarafa. Demek ki K L'nin karesi bir eksi altı bölü dokuzdan üç bölü dokuz. Yani ne yapar o da? bir bölü üç mü yapar? Ha, K L'de ne gelecek o zaman? bir bölü kök üç gelecektir. Süper. Demek ki burada kaçmış? bir bölü kök üç. Şimdi benden bu üçgenin alanı istiyor. E dik kenarlar çarpımının yarısı. Kök üç çarpı kök üç üç. altı bölü üç iki. iki bölü ikiden de bir gelecektir. Değil mi? Ha pardon, şurayı ters yazmışız ya. Hiç kimse de uyarma beni. Kök altı bölü üç değil mi? Kök altı bölü üç bölü iki. Heh. Şimdi şurayı sadeleştirelim. Kök altıyı kök üçe bölersem kök iki. O zaman kök iki bölü üç bölü iki. Yani üç kere iki altı. Kök iki bölü altı. Cevabımız A şıkkı gelecektir. Kenar uzunlukları bir ve iki birim olan dikdörtgen biçimdeki özdeş tahta bloklardan yukarıdaki şekil elde ediliyor. Tan alfa artı kot beta istiyor. Şimdi tan alfayı görüyorsunuz. Şu dik üçgenden çok rahat bir şekilde ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. Kısa kenar bir, uzun kenar iki, uzun kenar iki. Ha, tan alfa mavi üçgeni görüyorsunuz değil mi? Alfanın karşısı iki, komşusu üç. Demek ki tanjant alfa kaçmış? iki bölü üç. Şimdi gelelim buraya. Şu yeşil üçgene bakın. Oradan da ne yapacağım? Tanjant beta'yı bulacağım değil mi? Yalnız buradaki beta'yı ben Z kuralıyla şuraya taşısam bir zararı var mı? Yok değil mi? Ha, süper. Burası kaç birim arkadaşlar? Bakın şurası bir. Dolayısıyla burada bir. E, dikdörtgen uzun kenarı iki idi. Buraya ne kaldı? bir. E, burası bir. Ha, demek ki burada ne oldu? üç. Şimdi şu dik üçgeni görüyorsunuz değil mi? Kotanjant beta. Komşu bölü karşıdan. O da kaç gelecek? bir bölü üç. Bunları toplarsak üç bölü üçten bir. Yani cevabımız E şıkkı.
Kenar uzunlukları iki ve üç birim olan dikdörtgen biçimde kağıt parçası C K boyunca katlanıyor. A K K D'ye eşitmiş arkadaşlar. Ha, bakın şuralar bir birmiş. Süper. Benden nereye istiyor? Kotanjant alfa istiyor. Şimdi arkadaşlar klasik katlama sorusu hareketini yapıyorum. Şekli orijinal haline ne yapıyoruz? Çeviriyoruz. Değil mi? Katlama sorularının hareketimiz buydu. Buralar kaçar birim? Birer birim. Burası kaç birim? üç birim. Neyi biliyorum ben? Şuradaki açı x derece ise hop katladığınızda buradan olur x. E o zaman şimdi dikkat edin, köşe doksan ya. iki x artı alfa eşittir ne oldu? doksan. E şimdi ne yapalım? iki x eşittir doksan eksi alfa olur mu? Niye böyle bir şey yaptım? E benden alfa istiyor. Hatırlayınız. Size alfayı sorarsa alfayı sayının yanına atın diyorduk değil mi? Ha, alfayı sorduğu için ne yaptım? Sayının yanına attım. Yani doksanın yanına. Şimdi her iki tarafını ne yapıyorum? Tanjantını alıyorum. Tanjant iki x. Tanjant doksan derece eksi alfa. E, tanjant iki x. Hatırlıyorsunuz değil mi açılımı neydi? iki tane tanjant x bölü bir eksi tan kare x. Eşittir. Kotanjant doksan eksi alfa. doksanda isim değişir. Kotanjant alfa. doksan eksi alfa birinci bölge. Birinci bölgede tanjantın işareti artı. Tamam, şimdi artık gerisi kolay. Tanjant x. Şu dik üçgeni görüyorsunuz değil mi? Karşı bölü komşudan bir bölü üç. Yani iki çarpı bir bölü üç bölü bir eksi bir bölü dokuz. Bu kadar. Yukarısı iki bölü üç, aşağısı sekiz bölü dokuz. sekiz bölü dokuzu ters çevirirsek dokuz bölü sekiz. Çarptım. Kotanjant alfayı buldum. Sadeleştir üç, sadeleştir dört. Ha, kotanjant alfa kaçmış? üç bölü dört. Yani cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki şekilde gösterilen sarı renkli dörtgenler birer karedir. Açıortayımız var. B K A doğrusalmış. Bizden şu kırmızı ile gösterilen A C B açısının ölçüsünü istiyor. Şimdi bakıyoruz. Burada ne var? Kareler var değil mi? O zaman şunların kenarlarına x x diyelim. Buralar x, buralar x, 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 x. Şimdi burada bir açıortay var. O açıortayın ne güzelliği var onu görmeye çalışalım. Ha, şimdi bakın şuralara ben alfa alfa desem. Malum biliyorsunuz bu vatandaş buna paralel değil mi? Karenin alt kenarı üst kenarına paralel. E hatırlayın size şöyle bir şey diyorduk bize. Bir soruda paralellikle beraber açıortay varsa kesin ikizkenar var diyorduk değil mi? Nasıl görüyorduk onu? Z kuralında. İşte bakın şuradaki Z harfini görüyor musunuz? Burası alfa ise Z'den burada alfa olur mu? E dikkat edin, bura alfa, bura alfa ikizkenar. Ha, burası iki x'e. Buradan olacak arkadaşlar iki x. Şimdi dikkat, soru bitti. Şurası karenin bir kenarı x değil mi? E ne oldu arkadaşlar? Her dik üçgene nasip olmayan bir güzellik çıktı karşımıza. Şuraya bakıyoruz. Neydi bu güzellik? Burası x iken doksanın karşısı iki x. Ne zaman oluyordu bu? otuz altmış doksanda değil mi? Demek ki arkadaşlar şurası otuz yani on beş on beş. Burada kaç gelecek? altmış mı gelecek? Değil mi? otuzun karşısı x'e, doksanın karşısı iki x. E o zaman soru bitti. Alfayı on beş bulduk mu? E burada alfaydı. Demek ki burası da on beş. Köşe doksan. Bizden istenilen yer yetmiş beş. Aradığımız cevap E şıkkı.
Bir mobilyacı eş yarım daireler biçimindeki iki masadan birinin üstünü şekil birdeki gibi altı tane eş üçgenle, şekil ikideki gibi de beş tane eş üçgenle kaplıyor. Sonra bunlardan birer tane alıp şekil üçteki gibi birleştiriliyor. Buna göre soru işaretiyle gösterilen açının ölçüsü hangisi olabilir diye sormuş bize. Şimdi dikkat ederseniz şurada altı tane açı var. Doğru mu arkadaşlar? E doğru açı yüz seksen derece. yüz seksen bölü altıdan demek ki sarı üçgenin açıları otuza altmış derece. Peki mavi üçgene baktığımızda burada kaç tane açı var? beş tane. yüz seksen bölü beşten ha demek ki bura otuz altı, burada elli dört mü? Demek ki mavi üçgenin açıları otuz altı elli dört, sarı üçgenin açıları da otuz altmış. E şimdi buraya hangileri geldi acaba? Deneyeceğiz. Zaten olabilir demesinin sebebi de o. Belki buraya otuz derece geldi. Buraya elli dört derece geldi. Toplarsak seksen dört var mı şıklarda? Yok. Ha, buraya otuz derece geldi. Buraya otuz altı derece geldi. Yani altmış ile elli dört burada, değil mi? Olabilir mi? Olabilir. E buraya kaç derece gelir o zaman? altmış altı. Ha, zaten o var. Bana olabiliri soruyor. Bu olabilir. Yani aradığımız cevap C şıkkı. Şekilde gösterilen O merkezli A B çaplı daire biçimde bir kağıt A B doğru parçasına paralel ve on altı birim uzunluğunda K L kirişi boyunca şekil ikideki gibi, şekildeki gibi katlandığında C noktası C üssü noktasına gelmektedir. O C üssü iki birimmiş. Bizden dairenin alanı istiyor. Yani yarıçap istiyor değil mi? Çünkü dairenin alanı denilen şey neydi? Pi r kare. E, R'yi bulursak zaten soru bitiyor. Katlama sorusunun klasik hareketini hemen yapalım. Şekli ne yapacağız? Orijinal haline şöyle çevireceğiz, öyle değil mi? Şimdi ben şunu şöyle devam ettirirsem arkadaşlar. Neyi biliyorum? E, on altı birim uzunluğunda bir kiriş olduğunu biliyoruz değil mi? Ha, ne oldu o zaman arkadaşlar? A B on altı ise şurayı sekiz sekiz böleriz değil mi? Peki buraya x dersem burası da x olur mu? Çünkü bu vatandaş katlanınca buraya mı geldi? E böylece yarıçap çıktı bakın. X, x, iki. Ha, gelir ben şunu çizersem işte bu da yarıçap olur. X, x, iki. Yani ne demek o da? iki x artı iki mi? O zaman burada şöyle bir dik üçgenimiz oldu. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Şuraya çizim rahatça görün. Bir kenarı x artı iki. Bir kenarı sekiz ve diğer kenarı da iki x artı iki. Bunu sağlayan x değerini bulabilir miyiz acaba? Buluruz değil mi? Pisagor yazabiliriz. Veyahut da ne yaparız arkadaşlar? Meşhur dik üçgenleri deneriz. Mesela ne olabilir? altı, sekiz, on için evet x'e dört dersek sağlıyor değil mi? Bakın. X'e dört deyin altı, sekiz, on. Demek ki yarıçap kaçmış? on. Benden alan istiyor. Pi r kare. Pi onun karesi yani yüz pi. Aradığımız cevap E şıkkı gelecektir. Farkındaysanız katlama sorusu ister üçgende olsun, ister çokgende olsun, ister dairede, ister analitikte olsun. Hep aynı şekilde çözüyoruz. Şekli orijinal haline geri çevir. Açının ölçüsü, kenarın uzunluğu, bölgenin alanı değişmez. Onları yerleştir. Sonra bitiyor. Mantık hep aynı. Peki ne bulmuştuk cevabı? yüz pi yani E şıkkı.
Grafiker Tuğba aşağıdaki adımları izleyerek bir şirket için logo hazırlıyor. Bir kenarı dört birim olan kare çiziyor. Karenin iç teğet çemberini çiziyor ve sonra iki tane eş yarım daire çiziyor. Ha, kırmızıyla gösterilenler. Sonra logoyu boyuyor. Ha, şu yeşil kısmı lazım bana diyor. Orayı boyuyor ve işte logomuz hazır. Yukarıdaki verilere göre Tuğba'nın hazırladığı logonun alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi burada ne var? Bir güzellik var. Onu yakalayacaksınız. Nasıl? Bakın parçalar hep simetrik değil mi? Şunu şöyle çizersem ne yapıyor? Kareyi simetrik iki alana bölüyor. E şimdi şöyle bir şey yapsak. Şuradaki parçayı buradan kessem gelip buraya yapıştırsam bir zarar var mı? Yok. Aynı şey değil mi? Alanı bir yerden alıp başka bir yere taşımak alanı ne yapmaz? Değiştirmez. Dolayısıyla buradan kestim, buraya taşıdım. Böylece bizim logonun alanı bakın şu morla gösterdiğim yarım dairenin alanına eşit oldu. Ha, soru da bitti. Burası kaç birim? dört değil mi? E demek ki çapı dört, yarı çapı iki. Neydi dairenin alanı? Pi r kare. Yalnız yarım daire demiştik. Bölü ikiden iki pi. Yani aradığımız cevap D şıkkı gelecektir. Köşe koordinatları eksi bire üç, sıfıra eksi iki ve dörde eksi bir olan A B C üçgeni aşağıdaki birim kareli kağıtta belirtilen dik koordinat sistemlerinden hangisinde doğru olarak verilmiştir demiş. Ne yapacağız? Noktaları kontrol edeceğiz. A eksi bire üç. Bakıyoruz. Eksi bire üç. Süper. A şıkkı olabilir. A için değil mi? B'yi eledik. Çünkü A noktasının yerini biliyorum artık. Nerede olması gerektiğini biliyorum. Ha bakın bu da olabilir. Bunu da eledik. E, B'yi deneyelim. sıfıra eksi iki. Bakıyoruz. sıfıra eksi iki. sıfıra eksi iki. Her ikisi de oluyor. C'ye bakalım. dörde eksi bir. Ha, dikkat. ikiye eksi bir değil mi? Maalesef bu değil. dörde eksi bir. İşte aradığımız cevap D şıkkı. Şekildeki dik koordinat sisteminde D bir ve D iki doğruları verilmiştir. D bir ile D ikinin kesişimi eksi dörde sıfır noktasıdır demiş. Evet doğru bakın. D bir ile D ikinin kesiştiği yer orası. D iki doğrusunun eğimi negatiftir. E bu da doğru. Hatırlayınız size bir doğru verildiğinde böyle sağa yatıksa eğimi pozitif. Şöyle sola yatıksa eğimi ne diyorduk? Negatif. E bizim D iki doğrusu sola yatık. Dolayısıyla eğimi negatif. D bir D ikiye dikse. Ha bakın şurası doksan derece ise D iki doğrusunun y ekseni kestiği noktanın ordinatı eksi sekizdir demiş. Hemen kontrol edelim. Burası doksan olursa malumunuz burada doksan Öklit. E şimdi şurası kaç birim? iki. E burası kaç birim? dört. Ha, on altı eşittir iki çarpı sekiz olacak değil mi Öklit için? Demek ki burası sekiz olacak. E buranın sekiz olması için buranın da ordinatı kaç olur? Eksi sekiz. Çünkü x ekseni altında negatif. Dolayısıyla bu da doğru. Yani alayı doğru. Aradığımız cevap E şıkkı.
Dik koordinat düzleminde y eşittir bir bölü kök üç x doğrusu ile A köşesi bu doğru üzerinde olan A B C eşkenar üçgeni aşağıda gösterilmiştir. B ve C noktaları x ekseni üzerinde olduğuna göre C noktasının apsisi kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi ben neyi biliyorum? A noktasının ordinatını biliyorum değil mi? O zaman şuradan aşağı şöyle bir dik gelirsem işte bu bize ordinat verir. Kaçmış arkadaşlar? iki kök üç. E dikkat edin, bu bir eşkenar üçgen. Ha, tepeden dik gelirsem ne oluşturmuş oldum buralarda? otuz altmış doksan üçgen değil mi? Süper. O zaman altmışın karşısı iki kök üç, otuzun karşısı kaç gelecek? iki. Haliyle burada kaç gelecek? iki. Şimdi tek bir sıkıntım kaldı şurası. Eğer O B'yi bulabilirsem C'nin zaten apsisi çıktı. Peki onu nasıl bulacağım? E dikkat edin, bu noktanın koordinatları A'ya iki kök üç ya. E bu doğru denklemini ne yapar? Sağlar. Y yerine iki kök üç yazınca X yerine ne yazacağız? A mı? İçler dışlar yaparsa. Ha, demek ki A'da kaç geldi? altı. Demek ki A noktasının apsisi altıymış. Peki neresi o A noktasının apsisi? Şurası değil mi? İşte Y ekseni olan uzaklığı, yani apsisi altıymış. O zaman orası altı ise burada altı. Demek ki burası kaçmış? dört. Şimdi C noktasının apsisini istiyordu. Yani Y ekseni olan uzaklığı. O da sekiz birim. Yani cevabımız E şıkkı. Şekildeki dik dairesel silindirin içine silindirin tabanlarına, yan yüzeylerine ve birbirlerine teğet olan iki özdeş küre yerleştirilmiştir. Kürelerden birinin hacminin silindirin hacmine oranı. Şimdi şurası merkezimiz olsun. Malumunuz şunu şöyle çizersem bu yarıçap olur değil mi? Ne diyelim yarıçapına? bir diyelim. Neden? Çünkü bir oran soruyor ya. Oraya siz bir de deseniz, beş de deseniz, R de deseniz hep oran ne çıkacak? Sabit çıkacak. O zaman bunu şöyle devam ettirirsem burada bir. E dikkat edin, şurası bizim silindirin yarıçapı merkez değil mi? Ha, silindirin yarıçapı çıktı iki. E şurası bir değil mi? Değil mi? Bakın şurası bir. E haliyle o burada bir değil mi? E bizim küreler buraya da teğetmiş. Ha, dolayısıyla yükseklik de kaç geldi? iki. Soru bitti. Kürelerden birinin hacmi. Neydi kürenin hacmi? dört pi r küp bölü üç. R'ye kaç demiştik? bir. Bölü. Silindirin hacmi neydi? Taban alanı pi. Yarıçapımız kaç arkadaşlar? iki değil mi? R kare çarpı yüksekliğimiz kaç? O da iki. Bu kadar. Yukarısı dört pi bölü üç. Aşağısı sekiz pi. Pi'ler gitti mi? O da dört pi bölü, pardon pi'ler gitti dedik. dört bölü yirmi dört. Yani ne yapar? bir bölü altı. Aradığımız cevap D şıkkı. Alanı yirmi beş kök üç birim kare olan A O C eşkenar üçgeni dik koordinat düzleminde bir köşesi orijinde bir kenar x ekseni üzerinde olacak biçimde ok yönünde altı birim x ekseni boyunca ötelenerek A üssü, O üssü, C üssü eşkenar üçgeni elde ediliyor.
Tamam. Kaç birim ötelenmiş? altı mı? Ha, demek ki O bir zamanlar buradaydı. Şimdi burada. Demek ki buradan buraya kaç birim ötelenmiş? altı. C bir zamanlar buradaydı. Şimdi burada. Demek ki buradan buraya kaç birim ötelenmiş? altı birim. Buna göre K noktasının orijine uzaklığı kaç birimdir diye sormuş bize. Şimdi bana zaten eşkenar üçgenin alanı vermiş. Neydi eşkenar üçgenin alanı? Bir kenarı A olmak üzere A kare kök üç bölü dört. Eşittir yirmi beş kök üçten. Bunlar gitti. A kare yüzden A kaçmış arkadaşlar? on. Ha, bir kenarı onmuş. O zaman burada on oldu. Ha, o zaman O üssü C'de kaç oldu? dört. E şimdi dikkat. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Bura altmış derece. Öteledim. Burada altmış. E zaten burada altmış. Ha, burada minik bir eşkenar üçgen var. E hemen eşkenar üçgeni gördük. Hiç dayanamam. Tepeden aşağıya dikimi geliyorum. H diyelim oraya da. Tamamı dörttü ya. Kaç kaç böldük? iki, iki. E, K noktasından aşağı indik. Burası iki ise yani otuzun karşısı iki ise altmışın karşısı kaç geldi? iki kök üç mü? Şimdi K noktasının orijine uzaklığını istiyor. Yani benden şunu istiyor. Bulabilir miyim? E bulduk bile değil mi? Şuradaki dik üçgeni görüyorsunuz. Bir kenarı sekiz, bir kenarı iki kök üç. sekizin karesi artı iki kök üçün karesi. İşte bana ne verecek? O K'nın karesini. altmış dört, on iki daha yetmiş altı. O K'nın karesi ise kök yetmiş altı ne yapar? O K mı? Yani o da iki kök on dokuz. Aradığımız cevap D şıkkı gelecektir. A Y T on beş denememizin geometri sorularını da bitirmiş bulunmaktayız. Umarım takıldığınız yerlerde videonun faydasını görmüşsünüzdür. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.